C G T N Türk'ten iyi günler. Ee, Orta Doğu'yu konuşacağız biraz İran özelinde. Daha doğrusu İran'ın İsrail'e düzenlediği füze saldırısının ardından e, bir süredir İsrail'in İran'a vereceği yanıt tartışılıyor. Ee, İsrail'in İran'a sert bir yanıt vereceği ve İran'ın nükleer tesislerini hedef alacağı yönündeki e, görüşler, değerlendirmeler ağırlıkta. Şimdi böyle bir saldırı, yani nükleer tesislerin hedef alınması e, nelere yol açar? Hem çevresel olarak tabii etkilerini konuşacağız, hem de bölgeye etkileri neler olur? Bunu biraz konuşmak istiyoruz. Gazeteci Özgür Gürbüz bugün e, stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi şuradan baştan başlayalım. Yani biz İran'daki nükleer tesisler derken neyi kastediyoruz? Nasıl tesislerden bahsediyoruz? Ne kadarlık bir tesisten bahsediyoruz? İsterseniz oradan başlayalım.
Ya tabii nükleer tesisler denince çok fazla şey bu başlığın altına toplanabilir.
Hı hı.
Bir kez her, herkesin bildiği gibi İran'ın çalışır durumda bir nükleer reaktörü var.
Hı hı.
Buşehr kentinde, Buşehr adlı bir nükleer reaktörü var. Hemen yanında ikinci reaktörün inşası sürüyor. Onları da e, Rus şirket Rosatom yapıyor. Aynı Akkuyu'daki gibi. Bunlar tabii nükleer tesisin, e, tesislerin altında e, sayabileceğimiz yerler ama öte yandan e, nükleer zenginleştirme, yani uranyum zenginleştirme yapılan fabrikalar var. Özellikle Natanz çok konuşuluyor. Fordow yine Natanz'a yakın bölgede, bu İsfahan'a yakın bölgedeler. Bu uranyum zenginleştirmenin yapıldığı yerler muhtemelen hedef olarak gösteriliyor. Çünkü bir nükleer santrale oranla daha az delice bir e, saldırı hedefi olabilir. Ve bir de İran'ın nükleer silah yapmasına giden yolda kullanılan veya kullanıldığı iddia edilen tesisler olduğu için buralar öne çıkıyor. E, yine nükleer silahların e, İran'ın nükleer silah olduğunu bilmiyoruz. Yani olmadığını varsayıyoruz.
Hı hı.
Ama olduğunda kullanabileceği e, füzeler, balistik füzelerin olduğu yerler yine bu kapsamda değerlendirilebilir. Sarı pasta dediğimiz nükleer yakıtın bir önceki aşaması olan e, tesisler var İran'da. Bunların hepsi farklı farklı bölgelerde bu arada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve tabii ki uranyum madenciliği yapılan bölgeleri de var.
Hı hı.
E, araştırma reaktörleri var, bir ağır su reaktörü var. Bütün bunlar neredeyse on on beş tane noktadan bahsediyoruz.
Bahsediyoruz.
E, hepsi bu nükleer tesislerin e, o tanımın altına, altında yer alıyor.
Hı hı.
Ama muhtemelen tabii ki İsrail'in e, olası bir saldırısında, tabii bunu umarım olmaz da demek zorundayım.
Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü gerçekten çok kötü bir e, misillemelerden, e, karşılıklı saldırılardan büyüyebilecek bir savaştan bahsediyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de bunları temenni etmiyorum. E, ama olursa büyük bir ihtimalle İran'ın nükleer silah geliştirme programını e, vurmak, baltalamak nedeniyle Natanz'ın, Fordow'un yani zenginleştirme tesislerinin, sentrifüjlerin olduğu, e, uranyum zenginleştirme yapılan yerlerin ilk başta hedef alınacağını e, tahmin ediyor herkes.
Hı hı. Hedefleneceğim. Hı hı, evet. Peki olası böyle bir saldırıda e, Ne olur? Yani etkileri ne olur?
Şimdi en kötü senaryodan başlayalım da bu bir çılgınlık.
Hı hı.
Bunu söylemek lazım.
Hı hı.
Ama bu, bu çılgın, bu bir çılgınlık derken e, Ukrayna-Rusya arasındaki savaşta da biz gördük.
Hı hı.
E, Zaporijya nükleer santrali savaşın ortasında kaldı, hedef alındı.
Evet, evet.
on sene önce biz bunları söylediğimizde veya işte nükleer karşıtları, çevreciler bunları dile getirdiğinde kimse pek ihtimal vermiyordu. Yani nükleer santralleri kimse vurmaz, kimse saldırmaz, burayı hedef almaz bilerek ve isteyerek diyorlardı.
Hı hı.
Ama e, hem Zaporijya'da hem de e, Kursk nükleer santrali Ukrayna'nın Rusya'ya girmesiyle e, bir anda savaş alanının içinde kaldılar, hatta hedef alındılar.
Savaş esnasında.
İşte bunları yaşadıktan sonra bu şehir nükleer reaktörünün İsrail tarafına hedef alınması en korkunç senaryo.
Hı hı.
Bu olursa ne olur? Bunu en rahat herhalde bir Çernobil'le, Fukushima ile, bundan daha, yani Çernobil'in çok daha ötesinde bir zarar vermiş olursunuz.
Kıyaslayabilir miyiz?
Sadece İran'a değil, bütün Körfez ülkelerine, Orta Doğu'ya, çünkü işte rüzgarların nereye götüreceğine bağlı bu radyasyonun korkunç bir faciadan bahsediyoruz. Yani bir nükleer silah atmış e, gibi değil, hatta ondan daha fazlasını yapmış gibi olursunuz.
Hı.
Bu tam bir çılgınlık olur. Bu dereceye varır mı bu işler? Umarım olmaz.
Hı hı.
Ama hedeflerden bir tanesi, muhtemel hedeflerden bir tanesi o.
Yani çok sık dillendiriliyor çünkü hani e, nükleer tesislerin hedef alınacağı.
İsrail'in eski başbakanından bu çağrı geldi.
İsra Hı hı.
Yani başbakanlığını yapmış eski isim de bunu söyledi. Ama bu en kötü senaryo. Bu çılgınlık seviyesine umarım insanlık ulaşmamıştır diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama korkuyorum da, çünkü Ukrayna'da bile bu kadar uyarıya rağmen bunlar olabiliyor.
Hı hı.
Ee, yani Zaporijya nükleer santraline <laughs> gerçekten de saldırıldı.
Hı hı.
Ee, sadece tabii çalışır bir nükleer reaktörden bahsettiğinizde bakın şu da çok önemli. Onun doğrudan hedef alınması, vurulması gerekmiyor. Biz bazen nükleer tehlikeden bahsederken bu çok yanlış anlatılıyor. İşte üstüne uçak da düşse bir şey olmaz. Evet, kubbe belki onu koruyabilir ama çok daha basit yöntemler var.
Hı hı.
Nükleer santral dışarıdan gelen elektrikle aslında fonksiyonlarını yürütüyor. Siz elektrik hatlarını kestiğinizde geriye dizel jeneratörler kalıyor.
Hı hı.
Bildiğiniz, yani o işlemleri yapıp nükleer santrali e, soğuk kapatma dediğimiz evreye götürecek jeneratörler çalışıyor, dizelle çalışan.
Hı hı. Hı hı.
Siz onları vurduğunuzda, yani o elektrik hatlarına zarar verdiğinizde de bir e, nükleer kazayı tetikleyebilirsiniz.
Hı.
O yüzden o, o bölgeye yakınında bile bir saldırı, bombalanması, bir e, saldırı gerçekleşmesi çok büyük bir tehlike olur.
Hı hı.
Ama öte yandan e, uranyum zenginleştirme tesislerinin, santrifüjlerin olduğu tesislerin vurulma ihtimali var.
Bu tamamen İran'ın olası nükleer silah geliştirme programını hedef alan bir saldırı olur. Burada e, zarar daha yerelde kalır. Uranyum müthiş zararlı bir e, madde.
Hı hı. Hı hı.
E, orada çalışanlar o bölgeyi elbette etkileyebilir bunlar. E, yine uranyum madeninin vurulması yakın çevrede zarara yol açabilir. E, araştırma reaktörlerinin vurulması belki daha küçük çaplı olur. Çünkü bunlar küçük reaktörler.
Hı hı.
Aynı İsrail'de olduğu gibi. Yine çoğu insan bunu bilmiyor. İsrail'in nükleer silah olduğu neredeyse bir e, kabul edilmemiş gerçek.
Hı hı.
doksan tane hatta nükleer e, başlığı e, olduğu, nükleer silah olduğu yazılıp çiziliyor. Ama bir nükleer santrali yoktur İsrail'in.
Hı hı.
Bunları bir araştırma reaktöründen elde ettiği plütonyumla e, yapmıştır. O yüzden de bu küçük araştırma reaktörleri de hedef olabilir İran'ın elindeki.
Hı hı.
Çünkü aynı maksatla kullanılabileceğini düşünüyorsa İsrail bunları hedef alabilir.
Hı hı.
Dediğim gibi bunlar da küçük çaplı radyoaktif sızıntıya neden olabilir.
Hı hı.
Bir tehlike yaratır. E, madenler, e, ağır su reaktörleri de mesela ağır su reaktörünün vurulması sızıntıdan çok aslında bir gözdağını e, içerir.
Gösterir.
Veya füzelerin saklandığı yerlerin vurulması da biraz daha e, stratejik bir e, hamle olabilir.
Hı. Farklı olasılıklar var yani. Tabii İsrail'in tam olarak ne yapmak e, istediğiyle ilgili bir şey.
Evet, ben çılgınlık derecesiyle de ilgili olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü karşılık da genelde e, aynı çılgınlıkta oluyor ve bu işlerin büyümesine yol açıyor.
Tabii.
Tabii burada İsrail'i, İran'ı suçlarken belki başka ülkeleri de e, yüzümüzü çevirmemiz lazım.
Hı hı.
Yani bu Orta Doğu'da bir yıldı geçen korkunç bir katliamdan, cinayetten, savaştan bahsediyoruz.
Evet.
Bunu durduramamak bütün dünyanın e, ve özellikle de tabii dünyada hani ekonomik, e, askeri gücü olup e, bunu durdurma kabiliyetine sahip olup da durdurmayan ülkelerin en büyük suçu. Bir yandan da bence onları da hatırlamak lazım.
Evet. Aslında hatta belki nasıl başlatıldığına, başladığına da bakmak lazım. Yani hani durdurmak e, istiyorlar mı gerçekten? E, ya da başlatıp bu noktaya mı getirmek istiyorlar? O da bir e, muamma.
Evet, yani burada tabii gerçekten adaletsiz bir e, bakış açısı var.
Hı hı.
Bunu ben yine konumuz olan nükleerden anlatmaya çalışayım.
Hı hı.
Demin de söylediğim gibi artık İsrail'in elinde nükleer silahların olduğu e, dünyanın kabul ettiği bir gerçek.
Hı hı. Bilinen bir gerçek.
İsrail bunu söylemiyor ama ne var ne yok diyor.
Hı hı.
E, ama neredeyse herkes İsrail'in elinde bu silahların olduğunu biliyor. Bunu da nasıl biliyoruz? Aslında o tesiste çalışmış birinin itirafçı olmasıyla, itiraf etmesiyle biliyoruz. Sonra hapise atıldığını biliyoruz İsrail'de.
Hı hı.
Yani bir tane aslında iyi niyetli bir insanın e, sızdırdığı bilgiye dayanıyor.
Hı hı.
Sonra da açığa çıktığı kabul ediliyor. Şimdi İsrail'in nükleer silahı olmalı mıydı derseniz dünyada aslında nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşması var.
Hı
Ne diyor bu anlaşma? İşte Çin, Amerika, Rusya, Fransa ve İngiltere gibi daha önceden nükleer silaha sahip olmuş ülkelerin dışında hiçbirisi nükleer silaha sahip olmasın, başka ülkelere yardım etmesin.
Hı hı.
Diğer ülkeler de, bu anlaşmaya taraf ülkeler de nükleer silah yapmayacağını kabul ve beyan etsin diyor.
Evet. Mesela İran bu anlaşmaya taraf.
Taraf. İran aslında nükleer silah yapmayacağını taahhüt etmiş bir ülke. Aynı bizim gibi.
Ha, ama sürekli de İran nükleer silah yapıyor diye bir baskı altında.
Türkiye de öyle.
Hani biz yıllardır bunu konuşuyoruz yani Batı tarafından.
Bas. Evet ve bunun belki işaretlerini de görüyoruz. O süreci de anlatmak lazım.
Hı hı, hı hı.
Ama öte yandan yani İran'ı buraya getiren ya da Orta Doğu'daki ülkeleri bu yöne doğru düşünmeye sevk ettiren en büyük etkenin de aslında İsrail'in bu anlaşmaya taraf olmayan, dünyadaki çok az ülkeden bir tanesi İsrail.
Hı hı.
Yani Kuzey Kore, Hindistan, Pakistan'dan bahsediyoruz.
Hı hı.
Taraf olmayan İsrail'in nükleer silah edinmesiyle belki de bu yarış başladı. Yani Orta Doğu nükleer silahsız bir Orta Doğu olabilirdi. Hatta bırakın nükleer silah, kitlesel imha silahı olmayan bir Orta Doğu için Birleşmiş Milletler nezdinde çağrılar yapıldı. Bu çağrılar aslında Amerika, Kanada ve İngiltere ile engellendi.
Hı hı.
Onların itirazlarıyla. Yani bunlar çok ilginç. Aslında gerçekten de Orta Doğu'yu bir normalleştirebilirdik. Nükleer silaha hayır diyen ülkelerden oluşan bir anlaşmaya taraf olsalardı.
Hı hı.
E, belki Türkiye de buna dahil olurdu. E, ama tam tersi e, İsrail nükleer silaha sahipken e, İran'ın nükleer silaha sahip olmaması yönünde bir baskı var ve öbür tarafın nükleer silah sahibi olması göz ardı ediliyor, görmezden geliniyor.
Hı hı. Çifte standart uygulanıyor yani.
Çifte standart, bu da çok sık görüyoruz.
Hı hı.
Aslında sorunun temelinde bence bu e, hikaye var. Şimdi İran'ın meselesine gelince, İran ne diyor? Benim nükleer santralim var. Ben o nükleer santral için yakıt geliştirmeliyim, üretmeliyim diyor.
Üretim.
Biraz temele bakarsak uranyum, doğada bulduğunuz uranyumda uranyum iki yüz otuz beş izotopu yüzde sıfır virgül iki sıfır buçuk oranındadır.
Hı hı.
Bu e, uranyumu nükleer santralde yakıt olarak kullanamazsınız. Ne yapmanız lazım? Onu biraz zenginleştirmeniz lazım. Yani içindeki uranyum iki yüz otuz beş izotopunu yukarılara çekmeniz lazım.
Yani zenginleştirilmiş uranyum kavramı e, buradan geliyor.
Buradan geliyor. Siz bunu yüzde iki, beş, sekiz zenginleştirdiğinizde yakıt elde edersiniz.
Hı hı.
Yakıt olarak kullanabilirsiniz. Ama siz bunu yüzde seksen doksan seviyesine zenginleştirirseniz nükleer silaha gidersiniz.
Hı
Şimdi Ur, <laughs> İran'la ilgili iddialara baktığınızda veya bugün yine söylenen iddialar mesela yüz kırk beş kilogram kadar yüzde altmış oranında zenginleştirilmiş uranyum olduğu söyleniyor.
hı.
Şimdi İran'ın yakıt iddiasını biraz çürüten bir kavram. Çünkü o yakıt seviyesinin çok üstünde bir zenginleştirme yapılmış gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet.
Ama silahın da biraz altında. Bu rakamlar doğruysa tabii bunların çoğu iddia.
Ama bunları İran e, kabul etmiyor, değil mi? Yani e,
İran kabul etmiyor. Hatta İran iki bin on sekiz e, iki bin on sekiz öncesi bir döneme bakarsak, yani iki bin üç ile iki bin on sekiz arası İran aslında bir ambargo altındaydı.
Hı hı.
Ve bu süreç içerisinde Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nda dahil olduğu bir süreç başladı.
Evet. Evet.
E, Fransa, İngiltere, e, Almanya, Amerika'nın da dahil olduğu ülkelerle İran'ın nükleer programı kontrol edilmeye, yani Atom Enerjisi Ajansı tarafından kontrol edilmeye başlandı.
Hı hı.
Bu kontrol altındayken aslında süreç biraz normalleşmiş gibiydi. O İran'ın işte uranyum zenginleştirme seviyeleri takip ediliyordu. Atom Enerjisi Ajansı bu tesislere gidip daha fazla zenginleştirme yapılmış diye bakabiliyordu.
Hı hı.
Ama iki bin on sekizde Trump döneminde Amerika, ben yeniden ambargolara dönüyorum çünkü İran bunları gizliyor iddiasıyla çıkınca iş biraz e, rayından da çıkmış oldu.
Hı hı.
Yani film kopmaya başladı.
Hı hı.
Böyle olunca İran yeniden o kontrolsüz döneme girdi. Atom Enerjisi Ajansı'nın şikayetleri başladı ve bu iddialar da ortaya çıkmaya başladı. Yani İran e, istenilen seviyeden ya da izin verilen seviyeden daha fazla e, uranyum zenginleştirme yaptığı iddiaları ortaya çıktı.
Hı hı.
Bunları çok net olarak bilemiyoruz. E, ama bir şüphelenmekte haklı bence kamuoyu İran'ın e, bu yönde bir eğilimi olduğuna dair.
Hı hı.
Çünkü açık konuşmak gerekirse Rusya'nın kurduğu, inşa ettiği nükleer reaktör var çalışan. Yakıtı da genelde Rus, Rusya'dan geliyor. Yani İran'ın bu yakıta ihtiyacı var mı?
Hı hı.
Yok.
Hı.
E, aynı bu aynı durum aslında Türkiye için de konuşacağız.
Hı hı.
Yani Türkiye'de inşa edilen Akkuyu nükleer santrali biterse da yakıtı tamamen Rusya'dan gelecek. Yani onlara bağlıyız.
Hı hı.
Çünkü her reaktör tipinin yakıtı da ayrıdır. O yüzden de size reaktörü genelde yapan firma yakıtı da sağlar.
Hı.
Ona bağlı olursunuz, bağlı kalırsınız.
Hı hı.
Yani biz Rusya'ya, Rusya'nın Rosatom şirketine bağlı kalacağız. Aynı İran'ın olduğu gibi. Ama İran'ın tabii ki bu teknolojiyi öğrenme, geliştirme hakkı var. E, araştırma reaktörlerinde yakıt geliştir, onlar için yakıt geliştirme hakkı var. O yüzden de biraz aslında dünya burada e, çelişki içerisinde.
Hı.
Bu nükleer enerjinin aslında çelişkisiyle karşı, e, kaynaklanıyor.
Hı.
Nükleer enerji aslında iki, yani madalyonun iki tarafı var.
Hı hı.
Bir nükleer santral sahibi olduğunuzda ona yakıt geliştirirken veya kullandığınız yakıtın plütonyumunu alarak nükleer silah yapabilirsiniz.
Hı.
Bunu engelleyen tek şey aslında, yani bu teknoloji öyle çok da zor bir teknoloji değil, uluslararası kurallar.
Hı.
Burada dünya şunu kabul etti, işte o beş ülke dışında biz nükleer silaha sahip olmayacağız <laughs> dedi.
Hı hı.
Ee, ama bunun delindiğini görüyoruz. Hindistan'da gördük, Pakistan'da gördük, Kuzey Kore'de gördük, İsrail'de gördük.
Evet.
Bir de bunun başka türlü delindiğini de görüyoruz bu arada. Ee, mesela NATO üslerinde Amerika'ya ait nükleer silahlar var. Aslında bu da nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasına aykırı.
Hı. Aykırı.
Mesela İncirlik üssünde nükleer silah var.
Yani Türkiye'nin kontrolünde değil ama Türkiye'de olması aslında olmaması gereken silahlar.
Hı hı. Hı hı.
Aynısını Almanya'da görüyorsunuz.
Evet. Yani uygulanmayan bir e, uluslararası hukuk sisteminden bahsediyoruz bu anlamda.
Baş... Evet. Evet, nükleer enerji de aslında zaten çıkışı itibariyle nükleer silahla çok yakın bir teknolojiydi en başından beri.
Hı hı.
Birçok ülkenin pek söylemediği <laughs> gizli, yani nükleer enerjinin arkasına saklanarak aslında nükleer silah için gerekli madde üretmesi de e, bilinen bir gerçek.
Hı. Evet.
Yani Fransa'da mesela bu kadar çok nükleer reaktörün olması aslında Fransa'nın o eski Avrupa'nın nükleer gücü olmasına soyunmasıyla da ilgili bir şey. Almanya biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra zaten nükleer silah sahibi olamıyor.
Hı hı.
O eski Avrupa'daki dengeyi Fransa ve biraz da İngiltere sağlıyor.
Hı hı.
Ama İngiltere'nin Amerika'ya yakın olması o eski Avrupa'nın Fransa'ya yönelmesine neden oldu.
Hı hı.
Yani işin tabii şeyi çok karışık. Yani nükleer enerji ve silah bölümü çok birbirinin içine girmiş hikayeler.
İç içe geçmiş durumda.
Benim kanımca en iyisi tabii hiç bu işe bulaşmayıp daha barışçıl bir yöntem izlemek.
Evet.
Ama Orta Doğu'ya döndüğümüzde iş çok karışmış durumda.
Hı hı.
Yani siz Orta Doğu'daki dengeyi ancak ve ancak bütün Orta Doğu'da bütün ülkelerin bir araya gelip nükleer silahlardan vazgeçtiğini, yani bu konuda hiçbir çaba harcamayacağını anlaş, söylediği bir durumda sağlayabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Yani mutlak barış bence böyle gelebilir.
Evet. Yani çünkü öbür türlü ülkelerin de kendini savunmak için e, böyle yollara başvurmasını getiriyor.
Burada da ilk
Hani bu bu biraz caydırıcılık deniyor, evet hani.
caydırıcılık deniyor.
E, ama şimdi gör, evet.
Bence o <laughs> o konuda da bir şey söyleyeyim. Yani burada bakın dünyada nükleer silah bir tek ülke kullandı. Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı.
Bunun arkasında şu var. Yani Amerika kötüdür diye söylemiyorum bunu. E, bunu bu eleştiri de yapabilirsiniz ama çünkü çok vahşice bir silah bu.
Hı hı.
Yani insanlık dışı bir silah. E, ama şu da var. Nükleer silah kullanabilmeniz için nükleer silah sahip olmanız gerekmiyor. Onu kullanabilecek ekonomik ve siyasi güce sahip olmanız lazım. Nükleer silahtan daha önemlisi bu.
Hı
Eğer siz o ekonomik güce ve siyasi güce sahip değilseniz zaten kullanamazsınız.
hı.
Bakın Hindistan ve Pakistan milyarlarca dolarını nükleer silahlanmaya ayırdılar. Şu anda bütün gördüğümüz konvansiyonel çatışmalar iki ülke arasında.
Hı hı.
Şimdi iki tarafta nükleer silah sahip olduğu için yeniden konvansiyonel silaha inanılmaz para harcıyorlar.
Hı hı.
Yani sorun böyle çözülmüyor.
Evet. Evet.
Nükleer silah olan bir ülkenin öbür tarafa ben kimseyi dinlemiyorum deyip nükleer silah atabileceğini düşünmeyin. Sizin gerçekten de dünyada birkaç tane ülkeden biri olmanız lazım bunu yapabilmeniz için.
Hı hı.
O yüzden aslında bu biraz böyle hayallerle büyüdük, hani bir silahımız olsa da işte kimse bize bunu yapamazsınız.
Hı hı.
Çünkü dünya size yaptırımlar uygular. İran dünya petrol rezervlerinin en büyük rezervlerinden birine sahip ülke.
Hı hı.
Ekonomisi en kötü durumda. Çünkü yıllardır ambargo altında.
Hı hı.
Hele de bir yani nükleer silah e, kullandığını düşünün.
Yani İran'ın yaşayacağı ekonomik ambargoyu, siyasi sorunları düşünemiyorum bile.
Hı hı.
O yüzden de bu caydırıcılık meselesi de bence çok yanlış anlatılıyor, yanlış e, biraz abartılıyor.
Hı hı.
Ama asıl mesele bence kimsenin bu silahlara sahip olmaması meselesi.
Evet. Peki, e, süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İsterseniz yine ana konumuzdan e, devam edelim. E, yani siz e, İsrail'in böyle bir şey yaparsa, İran'ın nükleer tesislerini hedef alırsa bunun tamamen bir çılgınlık olacağını söylüyorsunuz. Bir,
Ya özellikle nükleer santralin olduğu çalışır nükleer santrali hedef almak tam bir çılgınlık olur.
hmm. Göze alır mı sizce?
Bence bunu yani bunu yapmayacağını düşünmek istiyorum. Yani bu, bu, ama çok korkunç açıklamalar geliyor.
Hı hı. Evet.
Ee, ve İsrail, ya bakın bir yıl önce Gazze'de başlayan o çatışmaların sebebini düşündüğünüzde İsrail'in verdiği karşılık yani bir orantısız bir karşılık.
Hı hı. Orantısız, evet.
Şimdi bunu aynı şekilde o işte atılan yüz seksen tane füzeye <laughs> karşılık vermeye geldiğinizde bu iş tabii çok korkunç yerlere gidebilir.
Hı hı.
Bu orantısızlıkla karşılık verirseniz.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben bunu düşünmek istemiyorum ama diğer nükleer tesislerin vurulma ihtimalinin bütün bu politika içinde, yani İsrail Orta Doğu'da tek e, askeri güç kabul ettirme politikası çerçevesinde olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ya daha önce çünkü bilgisayar, yani şey virüs saldırıları da yaptı İsrail biliyorsunuz.
Ya öyle olması durumunda. Hı hı.
İran'ın nükleer santrali durdu, çalışamaz hale geldi. Uranyum zenginleştirme tesisleri bir virüs yüzünden çalışamaz hale geldi.
Hı hı.
Daha önce buraları aslında başka türlü de olsa hedef aldı.
Hı. Hani çevreye etkileri konusunda daha mı böyle sınırlı bir alanda etkili olur?
Yani uranyum zenginleştirme tesisleri tabii ki daha sınırlı bir alanda kalır ama yani bu bölgesel anlamda ciddi bir sorun teşkil eder.
Hı hı. Hı hı.
İçerideki tabii uranyum miktarını bilmiyoruz, nasıl vurulacağını bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bunlar genelde yer altındaki tesisler ama oralara erişirse, e, yakın bölgede bir yeraltı su kaynağı varsa, yani her şey çok farklı yerlere gidebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama şunu biliyoruz ki eğer nükleer reaktörü hedef alırsanız e, bu işte Çernobil, Fukushima demek.
Hı hı.
Ya bunun, bunun şeyi sınırlar ötesi etkisi. Yani Türkiye'yi bile etkileyebilir, İsrail'i bile etkileyebilir.
Etkisi. Hı hı.
Tamamen rüzgar akımlarına bakıyor.
Evet.
Yani bu o yüzden bir çılgınlık.
Hı hı.
E, Körfez ülkeleri buna nasıl tepki verir? E, Arap Yarımadası nasıl tepki verir? Onlar da ayrıca konuş, konuşulacak meseleler.
Hı hı.
Ama diğer tesisler nispeten bölgesel etki olacağı için e, herhalde düşünülen seçenekler arasında olabilir ama umarım, e, yani tekrar bunu söylemek zorundayım çünkü yani savaş konuşmak beni çok rahatsız ediyor.
Daha sınırlı olur. Hı hı. Hı hı.
E, bu tehlikeyi anlatmak ve bu işin devamını getirecek e, faaliyetlerden iki tarafı da bence e, kaçınmaya ikna etmemiz lazım.
İkna etmek gerekiyor.
Ne yazık ki biz bunu <laughs> gazeteciler olarak, hani bireyler olarak yapmaya çalışıyoruz. Aslında bunu tabii ki dünyadaki büyük devletlerin e, ekonomik gücü olan, bu iki ülke üzerinde etkisi olan e, ülkelerin bu çağrıları yapması gerekirdi aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet. Çok teşekkürler değerli katkılarınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Evet, e, İran'ın dediğimiz gibi e, İsrail yönelik füze saldırısının ardından, tabii onun öncesi var. Biz buradan başlatıyoruz ama e, İsrail'in Gazze'ye, Batı Şeria'ya saldırıları, ardından e, Hizbullah'a saldırısı, Hizbullah liderini öldürmesi, e, Suriye'deki bazı İran Büyükelçiliğinin özellikle bulunduğu yerleri hedef alması, dolayısıyla İran'ı kışkırtan e, bazı unsurlardan sonra İran iki Ekim'de İsrail'e yönelik bir füze saldırısı gerçekleştirmişti, hatırlayacaksınız. Şimdi İsrail'in o saldırıya nasıl karşılık vereceği konuşuluyor. Çeşitli iddialar var ortada. Özellikle İran'ın nükleer tesislerinin hedef alınacağı yönünde iddialar çokça ortalıkta dolaşıyor. Biz biraz bu boyutunu konuşmak istedik. Olası böyle bir saldırıda nükleer tesislerin vurulması durumunda nelere yol açar bu durum? Hem çevresel hem de bölge açısından baktığımızda, bölgedeki siyasi dengeler açısından baktığımızda gazeteci Özgür Gürbüz bizimle birlikteydi. Tekrar teşekkür edelim ve noktalayalım. Bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalınız.